Katy Perry, bin dokuz yüz seksen dört doğumlu Amerikalı şarkıcı, şarkı yazarı ve oyuncu Katy Perry, iki bin on üç yılında müzikten en çok kazanan kadınlar listesinde yer aldı. Bu hem güzel hem akıllı kadının vücut ölçüleri doksan iki buçuk, altmış iki buçuk, seksen sekiz santimdir. bir yetmiş iki boyundaki seksi güzel altmış kilodur. Rihanna, bin dokuz yüz seksen sekiz Barbados doğumlu Rihanna, R and B ve pop şarkıcısıdır. Aynı zamanda oyunculuk, yönetmenlik ve moda tasarımcılığı yapmaktadır. iki bin sekiz yılında henüz yirmi yaşındayken dünyanın en çok satan pop sanatçısı ve yılın sanatçısı seçilmiştir. Bu zengin ve başarılı sanatçı bir yetmiş iki boyunda altmış kilodur. Vücut ölçüleri yetmiş beş, altmış, seksen santimetredir. Kate Upton, bin dokuz yüz doksan iki doğumlu Amerikalı model ve oyuncu. Victoria's Secret için modellik yapan Kate Upton, iki bin on bir Haziran'ında ünlü bir dergi tarafından yazın kadını seçildi. bir yetmiş yedi boyundaki Kate Upton altmış üç kilodur. Vücut ölçüleri doksan iki, altmış, doksan santimdir. Bu göğüsler nasıl doksan iki santim oluyor demeyin, biz de bilmiyoruz. Bar Refaeli, bin dokuz yüz seksen beş İsrail doğumlu Bar Refaeli modellik kariyerine ilk olarak henüz sekiz aylık bir bebekken başladı. Bu dünyalar güzeli ünlü Victoria's Secret modeli Bar Refaeli bir yetmiş dört boyunda elli kilodur. Vücut ölçüleri seksen dokuz, altmış, seksen dokuz santimdir. Beyonce, bin dokuz yüz seksen bir Amerika doğumlu şarkıcı, şarkı yazarı, oyuncu, kayıt yapımcısıdır. iki bin on yılında Yılın Şarkısı dahil altı Grammy ödülü alarak rekor kırmıştır. Servetinin iki yüz elli milyon dolar olduğu tahmin edilen Beyonce, bir altmış dokuz boyunda elli dokuz kilodur. Bu seksi şarkıcının vücut ölçüleri seksen altı, altmış altı, doksan yedi santimdir. Kim Kardashian, bin dokuz yüz seksen Amerika doğumlu iş kadını, oyuncu, şarkıcı, tasarımcıdır. Daha çok sosyal hayatıyla, seks kasetiyle ve yaptığı reality şovlarla dikkat çekti. Vücut ölçüleri sürekli değişiklik gösterse de standart ölçüleri seksen altı, altmış altı, yüz on santimdir. bir elli yedi boyunda elli dört kilodur.